Arkadaşlar öncelikle Yemin dizisinde yeni bölümlerde artık Songül'ü görmek istemeyenler ve Songül olacaksa artık Yemin dizisi final yapsın diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, yeni bölümlerde Talaz ve Cemre'nin de Yemin dizisinden ayrılmasını ister misiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Songül ve Ümit yüzünden kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden, ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Ümit ile ilgili gerçekleri yeni bölümlerde Feride Emir'e anlatacak mı? Songül ile ilgili gerçekleri ise yeni bölümlerde Melike herkese anlatacak mı? Bunlarla beraber yeni bölümlerde avukat sayesinde tüm mirası ele geçirmeye çalışan Songül'ün ise tüm oyunları ortaya çıkacak mı? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisi ile ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve Songül'le beraber yeni bölümlerde Ümit'i de artık Yemin dizisinde görmek istemeyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Ümit ve Songül yüzünden kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden, ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde Songül ve Ümit yüzünden ortalık yeniden karışmaya başlayacak. Geride bıraktığımız bölümlerde Songül ne kadar oyunlarında başarılı olsa da yeni bölümlerde hiç kimsenin yapamadığını Melike yapacak arkadaşlar ve Songül'ün tüm oyunlarını ortaya çıkarmaya başlayacak. Ve bununla beraber Songül'ün tüm oyunlarının ortaya çıkmasıyla beraber yeni bölümlerde Feride ise Ümit'in tüm gerçeklerini ortaya çıkarmaya başlayacak ve Ümit'in sonunu ise Emir getirecektir arkadaşlar. Ve bu ikili artık bir an önce Yemin dizisinden ayrılsın diyenler ve Yemin dizisi yeni sezona devam etsin diyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Yemin dizisi yeni detaylar, yeni gelişmeler için görüşmek üzere.